Rahmet ve rahmeti ve saat külle şey, rahmetim her şeyi kaplamıştır. Kafire de nefes aldırıyor. Kafirleri daha zengin etti. İmansızlara rızık veriyor. İmansızlara, Allah Teala sövenlere haşa Rabbim rızık veriyor. Leyse şeyün esbara alâ eden semi'u minallah diyor Buhari hadisinde. Duyduğu kötü sözlere karşı Allah'tan daha çok sabreden hiç kimse olamaz. Çünkü neden? Allah Teala kendisi hakkında kim ne konuşuyor, kim ne düşünüyor, hepsini en iyi o biliyor. Allah Teala'nın duymadığı hiçbir şey yok. Her kim nerede Allah'ın aleyhine konuşuyor haşa, Kur'an'ın aleyhine, şeriatın aleyhine, hepsini işitiyor. Ve mâ zâlike yu'afîhim ve yerzukuhum. Peki Allah Teala şerik isnat edenler, ortak ittihaz edinenler, Allah Teala inkar edenler, Allah Teala hakaret edenler, Allah Teala niye böyle yapıyor, niye şöyle yapıyor, işte böyle. Sadist diyor adam Allah'a ya, tövbe ya. Cani diyor, katil diyor, canice hareket ediyor. O Sinan Canan diye biri var, Allah Allah. Şimdi televizyonlar onu çıkarıyorlar, bir matamış gibi falan. Reddiye yaptım onu da bilmiyorum, paylaştım arkadaşlar daha bilmiyorum. İşte orada sözleri var. Ya diyor Allah niye diyor inanmayana azap ediyor, cehennemle tehdit ediyor bilmem ne. Bu katilce, canice bir iş değil midir? O spiker soruyor. O da diyor, doğru söylüyorsun vallahi diyor. Ben de aynı düşünüyorum diyor. Yani bu adamı din adına çıkarıyorlar, buna bir şey soruyorlar. İslami kanallarda bile çıkıyor. Daha kimse foyasını meydana çıkartmamış herhalde, beni beklemişler. Ya kardeşim adam Allah sadist diyor, katil diyor, cani diyor. Öbür diyor, vallahi doğru söylüyorsun diyor. Ya diyor kardeşim diyor, Kur'an'da diyor öyle kafire, mafire, azap mazap yok diyor ya. Hiçbir ayette görmedim. E sen hiçbir ayet okumadın ki. Ne okuyorsun da ne anlatıyorsun? E şimdi Mevla bunları duyuyor. E peki sen de bekliyorsun ki bu adam Allah katil dedi, cani dedi, sadist dedi. Ne olması lazım? Allah hemen adamın ağzını büzmesi lazım, felç yapıp da lal etmesi lazım, ondan sonra ağzını yarıp atması lazım. Öyle yapmıyor. Ne yapıyor? Ve mâ zâlike yuafîm. Afiyet veriyor. Bir de bakıyorsun adam daha iyileşti durumu. Allah Allah. Bekliyorsun lan bu gavurun işi batacak. Bakıyorsun adamın işi daha iyileşti. Ve rızıkum rızkını da gönderiyor. O zaman Müslümanlar şüphelenmeye duruyor. İmtihan. Çünkü onun sonu ebedi cehennem. Müslümanın sonu ebedi cennet. Onun için Müslümana dünyada imtihan yapıyor. Hatta namaz kılmazken yiyor içiyor, her türlü melaneti yapıyor, keyfi yerinde, işte tevbe ediyor falan, namaza başlıyor. Tam namaza başlıyor, bu daha iyi olacağım zannediyor. Bu da bakıyorsun ayağı kırılıyor. Ertesi gün kafası kırılıyor, ertesi gün karısının bir yerine bir şey oluyor. Allah bize bunu niye yapıyor arkadaş? Bu kadar yanlış işler yaparken Allah bize iyilik veriyordu. E şimdi Allah'ın yoluna geldik, daha beter olduk. İmtihan yaparım diyor. Hac suresinin ayetinde öyle insanlar var ki diyor, bana ibadet yapıyor ama teteravih kılıyor. Sabah namazı kılıyor, Allah dener gibi. Bir bakayım daha mı işlerim düzelecek, daha mı bozulacak? Yani dingil üzere, kenarda duruyor böyle. Eğer bakarsa ki rızkı arttı, işi arttı, hanımı itaat etmeye başladı, evde huzur arttı, çoluk çocuk lafını dinliyor falan. Allah Allah! Bir şeyler olmaya başladı diyor. İşte o Mustafa Hoca'nın hikayesinde var ya, hacca giderken otomatik kapılar açılıyor, işte elektrik bilmem ne. Aa, tamam. Bu din çok güzel. Bu ne yapıyor? Yok diyor. İslamiyet tam bana göre bir din, dişime göre buldum. Çok huzur buldum diyor. Ama herkese böyle yapmıyor. Ve yine sabetü fitnetun inkalebe alâ vecihi. Ama Allah-u Teala ona bir musibet, bir bela, üstüne bir bela da hadi bakalım. Bu Allah bana niye böyle etti diyor. Ramazan günü ben oruç tutuyorum, şey yapıyorum. Bir fırtına, bir göksü yıldırım geliyor ondan sonra onun evine ateş vuruyor. Ya diyor arkadaş millet beş vakit kılmıyor, hiçbir şey kılmıyor, namaz yok, abdest yok, cenabet geziyor. Biz buradan oruç tutuyoruz, namaz kılıyoruz, bilmem ne. Allah da gelip bizim evi yaktı diyor ya. Ama bir sefer Allah'a karşı başlıyor itirazlara. Ben de diyor namazı diyor bırakacağım diyor.
Ya Rabbi diyor, sen ki bana böyle yaptın değil mi diyor. Hele görürsün diyor. Hele görürsün diyor. Namaz mamaz kılmıyorum. Ondan sonra bir de ahıra gidiyor, bir de bakıyor ahırda inekler de yanmış, yıldırım çarpmış bilmem ne. Hele dur diyor. Bunu da kurbana sayıyorum diyor. Tamam mı? İşte adam bu. Yani kimisi bunu ağızdan diyor, kimisi de kalbiyle Allah ile pazarlık ediyor. Bu ne biçim iş diye geçiriyor. Vesvese kabilinden olursa Mevla affeder. Dile vurmadığı sürece. Ama senin de Allah'tan razı olman nerede kaldı? Rıza makamı kaybetti. Fitne, vurdu. Fitne demek onu sınamayacak imtihanlar. Allah sana çok mal verir, imkan verir, genişlik falan verir. Bu ikram yolu gibi görünüyor istidraç. Onun için her seni yukarı çıkarttıkları zaman havalanmamak lazım. Yani zenginlik gelir, mal gelir, itibar gelir. Zahirde bu imtihan. Ya da fakirlik, hakirlik, zillet, açlık, susuzluk, yok efendim. Bu da ayrı bir imtihan. Ama Mevla Teala kullarını imtihandan hali bırakmayacağını beyan ediyor. Ve lenebluvennekum bir şey, sizi andolsun yemin ediyorum mutlaka bir şeyle imtihan edeceğim diyor. Allah'ın şeyleri çoktur derdi Efendi Hazretleri. Minel havfi korku. Düşman korkusu olur. Etrafımız düşmanlarla çevrili. Ve cu'a açlık. Açlık da imtihan. Mesela bu açlık ayetin tefsirinde orucu söylüyor. Yani iftara sahurda yemeğin var ama Allah Teala sana şu saatten şu saate yemeyeceksin, içmeyeceksin buyuruyor. O da bir açlıkla imtihandır. Oruçta da imtihan var. İmtihan ederim diyor. Ben aksım minel enval. Mallarınızdan biraz noksan ederim. Bazı da tam ediyor. Don vuruyor, yel geliyor, sel geliyor. Adam gitti hepsi. Eyvah. Eksik ederim diyor ama. Vel enfusi canlarınızdan eksik ederim. En sevdiğini alırım. İşte kimi çok seviyorsan o sana daha ağır tesir ediyor. Onları da noksan eder. Kızı öldü. Kalktı mezarlığın başında. Efendim cenaze işi bitti. Hocalar, dualar, mualar, okumalar, telkinler. Ondan sonra ey cemaat beni bir dinleyin. Bunlar da dediler herhalde kızın işi bir vasiyet masiyet bir şey söyleyecek. Dua isteyecek falan. Kaldır demişler. Ey Allah dedi. Bula bula benim kızımı mı buldun? Ulan seni bulsaydı ne yapacaktın? İşte millet böyle. Kimisi alene veriyor, kimisi içinden Allah ile haşa çekişmeye devam ediyor. Çekişiyor. Hepimizin nefsinde bir itiraz şeyi vardır. İşte bunu temizlemeye uğraşıyoruz. Tarikattır, hakikattır, tasavvuf diyorsun, seyr-i sülûk diyorsun, zikir diyorsun, murakabe diyorsun, tefekkür diyorsun. Hepsinin şeyi nefsi uslandırmak. Aksi katır gibi kafayı geri çekmesin. İmtihan edeceğim diyor. Hiçbirinizi imtihandan boş bırakmayacağım. Kiminiz rahatlık buldum diye zannediyorsun imtihandan kurtuldum. Esas o rahatlık sana imtihan şimdi bakalım. Namazları gevşetecek misin? Duaları eksik edecek misin? Başına bela geldim. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Hoca bana hacet namazı öğret. Ben ne okusam da hapisten kurtulsam. Herkes böyle tarife istiyor benden. Tabii. Başı sıkışanlar. Ama başı rahat olanlar tıkır yerinde tuzum kuru benim hoca diyor. Bu hiç öyle hacet namazı falan sormaz. Çünkü neden? Ancak şunu soruyor hala. Daha zengin olmam için ne yapabilirim? Sen zannetme ki işte bu zenginlikler imtihanda değilsin. Esas imtihan zenginliktedir. Esas imtihan. Sümme letüs'elünne yevme izin anin na'im. Sonra siz ahirete çıktığınız vakitte leteravnel cehim, yemin ediyor cehennemi göreceksiniz, cehennemin sesini işiteceksiniz. Azabımı, gazabımı gördüğünüz zaman bütün keyfiniz kaçacak. Ya beni cehenneme atarlarsa. Sonra da siz bütün nimetlerden suale çekileceksiniz. Yani Tekasür suresinde nimetlerden mutlaka sorulacaksınız. Başına bir musibet geldi ama o anda ha, dükkanın yandı diye haber geldi. O andaki hareketine Mevla bakıyor. Böyle yaptın, sevap gitti. Yanağını tokat atan bizden değildir.
Çocuğun öldü. Yakaları yıpratan bizden değildir. Cahiliyet lafı yapan bizden değildir. Allah beni mi buldu haşa. Ama burada inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah mecurni fi musibeti ve ahlifli hayran minha. Bu çok büyük bir duadır. Onu yaparsan ya o musibetin telafi olur misliyle ya da daha hayırlısı sana ihsan olur. Bu da denenmiş bir duadır. Ama insanların çoğu bu dualardan gafildir ve cahildir. Alim olan bile başına ilk geldiği anda aklına o dua gelmezse o da gafildir. O da gafildir ve kaybedecek. Kaybedecek. İşte bir hanım mezarın başında ağlıyor. Çocuğuna ağıt yakıyor veya neyse. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de geçiyor oradan. Ama belki sallallahu aleyhi ve sellem bazı kere başını örterdi, böyle taylasan yapardı, atardı. Belki yüzü tam görülmedi. Kadın da belki bakmadı. Arkadan kim konuşuyor çünkü kabre dönmüş, ağladığı için öyle kim geliyor, kim geçiyor bakacak hali yok falan. Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, ittekillâ vasbiri. Ey kadın, sabret, Allah'tan sakın. Yani böyle ağıt yakmak falan, rızasızlık ifadeleri söylenmek bunlar haram hani, büyük haram. Onun için sabret. O kadın da işte dönüp ya baktı ya bakmadı. Dedi ki, senin başına benim başıma gelen senin başına geldi mi ki konuşuyorsun? Kime söyledi bunu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Eyvah! Gelmez olur mu? Bütün çocukları vefat etti. Kasım Efendimiz vefat etti, Abdullah Efendimiz vefat etti, İbrahim Efendimiz vefat etti. Onun sağlığında Zeynep Validemiz, Rukiye Validemiz, Ümmü Gülsüm Validemiz, bütün çocukları vefat etti. Ama dedi ki senin başına mı geldi dedi benim başıma gelen. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de yoluna devam etti. <clears throat> Geldiler kadına dediler, sen biliyor musun sen kime ne dedin? Bilmiyorum. Dediler o Resulullah idi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Eyvah dedi bu sefer çocuğum ölmekten beter olduk şimdi. Görüyor musun Allah'ın peygamberine ne hareket çekti? Kalktı gitti, yalvarıyor yakarıyor. Ya Resulallah ben anlamadım sendin. Dedi sen benimle ilgili bir cevap vermedin, sen Allah'a cevap verdin. Çünkü inneme sabru inde sadmetil ula. Hanım ümmetim dedi, sabrın sevabını zayi ettin. Zaten çocuğun öldü, bir daha geri gelmeyecekti. Ama sen Allah'tan alacaklarını tükettin. Sabır ne zaman geçerliydi? Darbenin ilk vurduğu anda. Darbe ilk vurduğu anda. Tamam mı? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Radîtu billahi rabba diyebildin mi? Diyemedin. Şimdi dedi ecrin zayi oldu. Bak şimdi o kadar sevap alacaktı. Çocuğu ona şefaat edecekti. Cennette hamd köşkü alacaktı. Cennete girmesi de garantiliyordu. Kaybetti. Bizler Allah'ımızdan razı geleceğiz. Ne yapmayacağız? Bu İslam'ı yaşarken, ehl-i sünnet itikadını korurken, haramlardan sakınırken, malımızdan eksik olabilir, canımızdan eksik olabilir, imtihanlar gelebilir. Bir fitne musibet geldiğinde ne yapar? İnkalebe alâ tersine, gerisin geri eski gavurluğuna inkılap eder, döner diyor. Bunlardan olmayacağız. Bu ne üzerine nazil oldu? Medine-i Münevvere'ye geldiler, hicret ettiler. Bu hicretin akabinde kimisi ne hava iyi geldi, su iyi geldi, ensarın ikramları iyi geldi falan. Oh, bu din dediler, çok güzel. Mekke'de zaten ot yoktu, ocak yoktu, yeşillik de yoktu. Burada bostan da var, bağ da var, ekeriz, biçeriz, güzel. Fakat kimisi de geldiler, bazılarına da ne geldi? Üstüne üstlük veba geldi, şiddetli sıtmalar vurdu. Yahu dediler bu nasıl bir iştir? Bazıları da dinden geri döndüler, mürted oldular. Şimdi Mevlana buyuruyor, bazıları bana ibadet ederken dingil üzere durur, ne tarafa iş gidecekse ona göre hareket eder, ibadet eder. İyilik bulursa ibadetten sonra devam eder. Hastalık, açlık, kıtlık, işsizlik. Yani adam biri diyor ya Allah Allah diyor. Namaza hiç namaz muhabbetim yok. Her yol vardı diyor. İşim tıkırında gidiyor diyor. Sonra diyor ben namaza başladım diyor. İşte sakal da bırakmış falan neyse diyor. Ondan sonra işten atıldım diyor. Ondan sonra karım hasta oldu. Ondan sonra ama biliyorum diyor Allah Teala beni imtihan ediyor diyor. Her şeyimi alsa da ben bu yoldan dönmeyeceğim. Sana dedim maşallah. Ama çoğu insanlar bu imtihanları kazanamıyor. Hasirat dünya vel ahire. Dünyayı da kaybetti. Çünkü neden? Zaten fitne, musibet, bela geldiği için, dünyayı kaybettiği için bu hale düştü ya.
Rızasızlık gösterdi. Tamam. Ahirette kaybetti. Neden? Sebat etseydi, fakirliğe, açlığa, zahmete, külfete sabretseydi, Allah'tan razı gelseydi, ebedi ahireti kazanmıştı. Onu da kaybetti. Zâlike vel husrânül mübîn. Bu aşikar bir husrandır. Bu öyle bir zarardır ki telafisi yok. Dünyada kaç kere iflas edersin, tekrar toparlayabilirsin. Bunun örnekleri çoktur. Çok fakirleşip kaç kere tekrar zengin olanları gördüm ben. Bunlardan biri babam. Ama ahirete bir kere fakir çıktın mı, sevapsız, hayırsız, amel salihsiz, daha orada düzeltme imkanı yok. Onun için bu mübarek Ramazan-ı Şerif, kar mevsimi,